Dünyanın en iyi K9 polis köpekleri. 5 numara Doberman. Harika bir eğitimiyle çok iyi polis köpeği olan Doberman, güçlü sezgileriyle verilen komutları kusursuz yerine getiren köpeklerden biridir. 4 numara Pitbull. Son zamanlarda polis kuvvetlerinin yeni gözdesidir Pitbull. Çok agresif bir köpek olduğundan özellikle baskınlarda kullanılıyor. Pitbull'un kendine özgüveni çok yüksektir. 3 numara Alman çoban köpeği. Yüksek zekası, sakin tavırları ve yüksek eğitim becerisiyle en çok kullanılan polis köpeklerindendir. Özellikle kaçak malları yakalamakta çok başarılıdır. 2 numara Rottweiler. Çok yönlü yardım için kullanılan Rottweiler, rehber, iz takip, arama kurtarma ve koruma köpeği olarak hizmet veriyor. Gerektiğinde çok agresif, gerektiğinde de son derece üst düzey koruma. Son polis köpeğimize geçmeden önce siz de eğer köpek severseniz lütfen şimdi videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. 1 numara Cane Corso, polis ve askeri kuvvetlerin en çok kullandığı köpeklerdendir. Çünkü müthiş derecede verilen komutlara uyan ve eksiksiz uygulayan Cane Corso harikadır. Çok zeki ve kendine özgüveni mükemmeldir. Peki size göre dünyanın en iyi polis köpeği hangisidir?